Ben şey şu bak, şu ayrıntı şu. Anladın? Burada mı yazıyor? Topladığın zaman bunu toplamı bu toplamı tutmak zorunda değil. Tutmak zorunda. Ama burada makine ihtimalde yüz lira yazarken burada
E, meclis üyemiz Nail Yazgan'ın annesi vefat etmiş. E, bundan kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sayfa elli dokuz, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi üç bütçesindeki artış yok. Aynı rakamlar. Sayfa altmış, taşıt bakım ve onarım giderleri on dört milyon lira görünüyor. Ama iki bin yirmi üç bütçesinde bu rakam otuz dokuz milyon altı yüz bin lira talep edilmektedir. Yaklaşık yüzde yüz seksen artış. Buna göre performans programında belirtilen rakamlar ile talep edilen rakamlar arasında büyük farklar görülmektedir. iki bin yirmi iki bütçesi yüz milyon lira. Ama iki bin yirmi üçte bizden talep edilen rakam iki yüz elli yedi milyon T L. Bu kadar vergi gelirini yaklaşık yüzde iki yüz elli artışla nasıl elde etmeyi düşünüyorsunuz? Bunun sonu bu kadar zam mı var? Başkanın açıkladığı belediyenin bir karış satılacak yeri yok dediği belediye iki bin yirmi bir yılında on milyon liralık taşınmaz satmış, iki bin yirmi iki yılında elli milyon liralık taşınmaz satmış, iki bin yirmi üç yılında da bunun için konan rakam doksan bir milyon lira hedef.
Ocak ile şu andaki enflasyon, yani hissedilen yüzde üç yüz gibi, resmi olarak yüzde seksen doksan gibi resmi bir enflasyon oranı geldi. Piyasada güven ortamı yok. Güven ortamı olmadığı için de şu anda üretim, istihdam politikalarında güven vermediği için, kur politikalarında güven vermediği için yüksek bir imalat artışı söz konusu. Bu iki bin yirmi üç yılında da sürdürülebilir olma ihtimaline karşı e, daire müdürlerimiz olası fiyat artışlarına karşı e, biraz ihtiyatlı bir şekilde davrandılar. E, ben SASKİ'den biliyorum, aylık sekiz milyon lira olan Ocak ayındaki enerji gideri şu anda otuz beş bin lira, on aydaki e, fiyat farkı. Değerli arkadaşlar, tabii bütçe bir iddiadır. Öncelikle Atakum Belediyesi iki bin yirmi üç yılı için bir iddiasını ortaya koyuyor. Eğer bu iddia gerçekleşmezse muhakkak bu meclis neden gerçekleşmediğine dair eleştirileri o zaman yapabilir.
Bütçe hazırlanırken devlette bu esastır. Devlette çalışan arkadaşlarımız bunu net olarak bilirler. Bir tasarruf tedbirlerini hiç görmedim. Ya bahsi bile geçmiyor. Üzgün. Sokakta politik olarak destek almıyoruz, işte bize onaylamıyorlar gibi politik ajitasyonlara gerek yok. Bunları zaman zaman karşılaşıyoruz. Arkadaşlar, belediyeler vatandaşa hizmet etmek için vardır.
Vatandaşın parasını çarçur etmeye, çocuklarımızın geleceğini ipotek altına almaya hiç gerek yok.
iki bin yirmi iki yılının ilk dokuz aylık gerçekleşmiş bütçesi ek bütçeyle beraber dört yüz altmış iki milyon sekiz yüz yetmiş bin lira. Ay başına düşen ortalama bütçe elli bir milyon üç yüz bin lira gibi bir rakam yapıyor. Plan Bütçe Komisyonu olarak meclise getirmiş olduğumuz rakam yedi yüz altmış milyon. Aradaki fark iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi üç arasında sadece ve sadece yüzde yirmi beş bütçe artışını öngörüyor. Ek bütçe hariç.
altmış yedi milyon. Yusuf Bey, bu altı yüz yirmi beş milyon nereden buluyorsun? dört yüz altmış yedi milyon buradaki bütçemiz.
Süleyman Bey. Süleyman
Müdürü o zaman iktidara farklı tablo, muhalefete farklı, farklı tablo mu veriyor?
Şey Yusuf Bey, siz yanlış yere bakıyorsunuz.
Yanlış yere bakıyorsun, yanlış.
O, oradan kaynaklı.
Yusuf Bey, bizim tabloya bir bakalım mı?
Tabloya
Recep Bey.
Mali Hizmetler Müdürü söylesin bütçeyi gerçekleşeni, onu ona göre söylesin.
söyle. Söyle. Bey, bir daha söyler misin? Rakamı neredeki rakamı?
Eylül ayı sonu itibariyle gerçekleşen rakamımız iki yüz altmış yedi milyon. Bunun şu andaki biz artış oranından bahsettiniz ya, şu andaki koyduğumuz bütçe oranı gelire yüz elli bir artışımız, gidere de yüzde, yüzde altmış dört. iki bin yirmi üçe bu artış oranı da buradan geliyor. Yani
Kabul etmeyenler oy çokluğuyla reddedilmiştir. Kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Kabul edilmiştir. Dördüncü